Serbest gel. Gel geri. Gel geri gel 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 gel. Gel serbest. Gel serbest. Gel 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 gel. Var koçum var. Gel geri. Gel geri gel. Gel geri. Var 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 var. Gel serbest gel. Gel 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 gel. Gel geri gel. Gel geri gel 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 gel. Gel geri.
Any hand out there got a ten thirteen?
Değerli Kamil Koç yolcuları, İstanbul Bodrum seferini yapmakta olan on altı E D dokuz yüz yetmiş üç plakalı aracımıza hoş geldiniz. Seyahatimiz boyunca birinci kaptanımız Muzaffer Zeren, ikinci kaptanımız Emrah Ateş ve araç görevlimiz Banu Çetin hizmetinizde olacaktır. Değerli konuklarımız, Karayolları Trafik Kanunu gereği güvenli bir yolculuk için konuklarımızın emniyet kemeri takması zorunludur. Lütfen seyahatiniz boyunca emniyet kemerinizin takılı olduğundan emin olunuz.